Ya öldürmeyin direkt. Neyse tamam öldür öldür.
Soy al bunu amına koyayım. Benim mermi nereye gitti ben anlamadım.
Çekil.
Kalk lan.
Patlayacak araba. Çık.
Ananı sikim araba patlıyor kaç.
Çık. Başka polis geldi.
Araba. Aa polisler geldi, polisler geldi. AR çekti orospu çocuğu. AR
Meftun aşağıdaki şeye git. Bekle dur ben gidiyorum.
al, bizi al, geri zekalı bizi al arabayla al.
Düşürdüğünü soy.
Polisler alın beyler. Al polisleri, polis.
Polisleri al, başka yerde soyarız. Al hızlı.
Başka yerde soyalım. Al al al.
Kucakla kucakla kucakla.
Amına koydum. Sikir dışarı çıkıyorsun.
Pizza arabasıyla geldi.
Bin. Bin çabuk bin bin. Ayağına sıkın.
Polisler geldi, yardım yardım yardım.
Nice nice oğlum nice.
Al karıyı da al.
Amına koyduklarım. Amına koydum karısı.
Al karıyı.
Ben alıyorum burayı.
Oğlum al, başka yerde soyarız al.
Kanka şu an soymamız lazım. Al kucaklamam.
Koru burayı, koru burayı. Al karının üstündekilere.
Devam et devam et devam et devam et.
Let's go, let's go, bas bas.
Allah'ınız geldi, köşeye çekilin orospu evlatları. Allah'ınız geldi. Ananızı götünüzden sikeyim. Orospunun çocukları, ananızı sikerim sizin. Kitabınızı sikerim.
User left your channel.
Amına kodumun çocukları sizi.
Yat lan. Yat it seni. Yat it seni.
Orospu çocuğu ne oldu? Anasını kitabını sikti.
Yatırdım.
Amına kodumun çocuğu.
User left your channel.
Peygamberini siksem ne yapabilirsin?
Yattı.
Yani ananı bir sikerim görürsün o zaman orospu evladı seni. Amına kodumun oğlu.
Ananı götünden sikeyim.
Hiçbir sik yapamazsın lan orospu çocuğu.
Bağırdığım karıyı.
Hiçbir şey
Kes lan sesini
Ananın amına
yapamazsın.
amına kodum oğlu.
koyayım senin ben.
Hiçbir şey yapamazsın.
Yerde kal lan orospu çocuğu.
Sus! Ananı sikerim ne oldu lan?
Kes yerde kal orospu evladı. Yerde kal lan amına kodumun evladı seni.
Kes!
Channel.